Diyarbakır'da özellikle Temmuz ve Ağustos ayıyla birlikte vaka sayılarında çok belirgin bir artış olmuştu. Eylül sonu, Ekim başıyla birlikte vaka sayılarında ciddi düşüşler oldu. Özellikle vaka sayıları neredeyse 3'te 1 oranında düştü. Yatak doluluk oranlarımız çok azalmıştı. Özellikle son bir hafta içinde havaların soğumasıyla birlikte vaka sayılarımızda bir artış olmaya başladı. Şu an itibariyle doluluk oranlarımız yaklaşık %70-80'lerde kliniklerde. Yoğun bakımda da yaklaşık %40-60 civarı bir doluluk oranımız var söz konusu. Tabii havaların soğumasıyla birlikte aslında baktığımız zaman özellikle 40-50 yaş arası erişkinlerin de yine hastane yatış oranlarının arttığını görüyoruz. Bununla birlikte bu süre zarfı içinde aslında kötü hasta sayısında artışımız söz konusu. Yaz döneminde her ne kadar yoğun bakımlarımızda doluluk oranı yüksek olsa bile oranlayacak olursak aslında bu dönemde kötü hasta sayısında yine bir artış söz konusu. Bu da tabii ki havaların soğumasıyla birlikte kapalı ortamlarda uzun süre kalınması ve alınan virüs yükünün fazla olmasıyla açıklanabilecek bir durum söz konusu. Şu an itibariyle hastanemizde yine yerimiz var. Doluluk oranlarımız çok değil ama gidişat böyle giderse zaman ne gösterecek? Onu önümüzdeki günlerde biz de merak ediyoruz işin doğrusu. Tabii ki şu an için en kötü senaryoya bakacak olursa aslında bence sanki Diyarbakır bizim bence yaz dönemi en kötü dönemi yaşadık gibi geliyor.
Senaryo.
En kötü dönemimiz ne olabilir? Belki yine yaz dönemi gibi olabilir ama ondan daha kötü olur mu? Umarım öyle olmaz. En kötü durum ne olur? Tabii ki işte Avrupa'daki benzer senaryolar ama bizde o kadar kötü bir tablo yaşamayacağız gibi düşünüyor. Çünkü bizim hem sağlık altyapımız olsun hem de sağlık çalışanları konusundaki özverilerden dolayı hem de bakanlığın desteğiyle birlikte bu o seviyeye geleceğini düşünmüyoruz işin doğrusu. Tabii ki çok anormal süreçte bir vaka sayısı patlaması olursa belki o şeyler yaşanabilir belki ama bu gidişata baktığımız zaman en fazla ne olur? O doluluk alanımız %100 olur. Onun dışında yoğun bakımlardaki tüm hastada yataklar dolu olabilir. Yani en kötü bu olur ama ben Diyarbakır için o seviyelere geleceğini çok şu an için beklemiyorum şimdi. Çünkü biz en kötü dönemi sanki yazın yaşadık gibi geliyor bana. Şu anda bakanlığın mesela yaptığı çalışmalar var. Şu an tüm hastaneler zaten biliyorsunuz Diyarbakır'da Eğitim Araştırma Hastanesi, Selahattin Eyyubi Hastanesi zaten pandemi hastanesi, bizde pandemi binamız var. Özel hastaneler artık pandemi hastanesi gibi hizmet verebiliyor. Bunlar hepsi de olacak. Hep çünkü şu an oralar çoğu vaka sayıları çok düşük oralarda. Doluluk oranları %30-40'larda oralarda. Hepsi de olsa bile zaten sonuçta valiliğin bizim Sahra Hastanesi adı altında bir çalışması var. En kötü durumda Sahra Hastanesi aktifleşecek. Burayı kuracaklar ve burada sağlık hizmeti verilecektir. Bu konuda da bir hazırlık yapılmış. B planı hazır. Olur da bu hastane hepsi dolar. Artık vaka sayıları çok artar. Hastaneler hizmet veremeyecek seviyeye gelirse o zaman Sahra Hastanesi dediğimiz B planı devreye girer. O zaman da orada hizmet vermeye başlarız. Bunu orada gideceğini de pek düşünmüyorum işin doğrusu.
Detayları var mı?
Detaylar tabii ki bu ayrıntılar çok ben hakim değilim ama sonuçta valinin böyle bir çalışma yaptığını iyi biliyorum. Yani kaç yataklı olacak, kaç kişiye hizmet verecek hepsi hazırlanmış. Bu konuda pandemi planı içinde bundan da yer aldığını biliyoruz. Öyle tahmin ediyorum ki büyük ihtimalle Diyarbakır nüfusu hesaplanıp en olası, en kötü senaryoya göre hareket edilip buna göre bir plan program çizilmiştir diye düşünüyorum. Grip aşısı tabii ki yapılabilir aslında. Şöyle, biz zaten grip aşısı aslında işin doğrusu Ekim sonu Kasım başı gibi öneriyoruz. Çünkü niye? Özellikle grip sezonu hep Aralık ve Mart ayı arası olduğu için yani Ekim sonu Kasım başı bizim için ideal vakitlerdir. O yüzden özellikle risk grubunun kişilerin bu sezonda yapmamış aşılarını şimdi yapmalarını tavsiye ediyoruz.
Peki herkes yapmalı mı?
Herkes yapmamalı diye bir kaide yok aslında. Özellikle risk gruplarının yapmasını tavsiye ediyoruz. Özellikle yaşlı, 65 yaş üstü, şeker hastalığı olan, KOAH'ı olan, hipertansiyonu olan, kalp hastalığı olan kişilere özellikle tavsiye ediyoruz. Yoksa risk grubu yoksa grip aşısı yapılmayabilir. Çünkü şöyle de bir avantajı var tabii ki bu pandeminin bize ekstra bir avantajı oldu herhalde. Tek faydası bu diyebiliriz belki. Özellikle geçen yılda baktığımız zaman grip sayısında ciddi bir azalma var. Özellikle maske, mesafe kullanımından dolayı, tedbirlerden dolayı grip sayısında çok büyük azalma oldu. Aynı yılda bu yılda yine aynı azalmayı bekliyoruz. O yüzden bu yılda büyük ihtimalle grip sayısında bir azalma olacağını tahmin ediyoruz işin doğrusu.